Yalı Çapkını dizisinin sevilen oyuncusu Mert Ramazan Demir, Yalı Çapkını dizisinde Ferit Korhan'ı canlandırıyor. Ve bu dizi herkes tarafından yurt dışında da merakla beklenen bir dizi oldu. İkinci sezon çekimleriyle sizlerle buluştuk ve yeni sezonda yeni görüntülerle her zaman gibi sizlerle olacağız. Şimdi ise Ferit Korhan'ın kamera arkası fanıyla olan görüntülerini paylaşım ediyoruz.